Merhaba tatlı takipçilerim. Bugün çok özel bir masal ile karşınızdayım. Eğer siz de eğlenceli ve öğretici masalları seviyorsanız, bu videoyu kaçırmayın. Hadi başlayalım. Biz Masalcı Kuşlar, burada çocuklar için harika masallar paylaşıyoruz. Her hafta yepyeni, eğitici ve eğlenceli masallar ile karşınıza çıkıyorum. Eğer siz de masallara bayılıyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu sevdiyseniz, beğenmeyi unutmayın. Bir varmış bir yokmuş, büyük bir ormanın içinde kocaman bir çam ağacı yaşarmış. Bu çam ağacının adı Çıtır imiş. Çıtır çok mutluydu çünkü her mevsim değişik güzellikleri görmekten keyif alıyordu. Baharda kuşlar gelip yuvalarını yapar, yazın çocuklar ağacının altında oyun oynar, sonbaharda ise yapraklar sararıp dökülürken eğlenceli rüzgarlar eserdi. Ama en çok kış mevsimini severdi. Çünkü kışın kar yağar, her yer bembeyaz olur, ağaçlar sanki masal dünyasından çıkmış gibi görünürdü. Çıtır, karın gelmesini sabırsızlıkla beklerdi. Bu sene kar daha geç gelmişti. Çıtır, ne zaman yağacak acaba, diye merak ediyordu. Bir sabah, Çıtır uyandığında gökyüzü tamamen griydi. Rüzgar soğuk esiyor, kar taneleri yavaşça düşüyordu. Çıtır sevinçle bağırdı, işte kar yağıyor. Her taraf bembeyaz olmuştu. Ama Çıtır yalnızca karın yere düşüşünü izlemekle yetinmedi. O gün, kar tanelerinin dansına katılmaya karar verdi. Çıtır, gülerek kollarını açtı ve rüzgarla birlikte dans etmeye başladı. Kar taneleri etrafında dönerken, Çıtır birden yere düşen bir taneye yakından bakmak istedi. Minik bir kar tanesi ona yaklaştı ve dedi ki: "Merhaba Çıtır. Ben kar tanelerinden biriyim. Her birimiz farklıyız ama hep birlikte düşeriz. Bizim işimiz dünyayı beyaza boyamak. Seninle dans edebilir miyiz?" Çıtır çok mutlu oldu ve hemen kar tanesiyle dans etmeye başladı. Kar taneleri havada uçuşuyor, Çıtır ise onlara eşlik ediyordu. Bütün orman bembeyaz olmuş, karın huzurlu sessizliği her tarafı sarmıştı. Dans ederken, Çıtır ve kar tanesi diğer hayvanlara da seslendi. Küçük tavşanlar, sincaplar, kuşlar hepsi birlikte kar tanelerinin dansına katıldılar. Her biri kar tanelerinin üzerine sıçrayarak, karın üstünde izler bırakarak eğlendi. Hatta kar taneleri öyle güzel dans ediyorlardı ki, bir süre sonra tüm orman halkı kocaman bir kış festivali yapmaya karar verdi. Bir süre sonra, Çıtır yavaşça dans etmeyi bıraktı ve kar tanelerinin üzerine örttüğü beyaz örtüye uzandı.
Tüm hayvanlar da yanına gelip uyumaya başladılar. Kışın beyaz örtüsü hepsini sıcacık tutuyordu. Çıtır mutlu bir şekilde derin bir uykuya dalarken, kar tanelerinin dansı devam etti. O günden sonra Çıtır, her kar yağdığında, kar tanelerinin ne kadar özel olduğunu ve dünyayı güzelleştirmek için nasıl işbirliği yaptıklarını düşündü.